Merhaba arkadaşlar. Bugün bu şahısla birlikte ZBK yapacağız. ZBK Show'un birinci bölümüne hoş geldiniz. Ve başlıyoruz, bu binayı yapacağız.
Tamam, ben kamerayı tutayım, daha çok sevilir.
Tamam.
Flashlight'ı açayım. Sen niye giriyorsun lan?
Merhabalar.
Minik canavar.
Ben seni çok seviyorum abi.
İyi artık kardeşliğe girmek istiyorum abi. Bas sen. Bastı. Bastı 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 bastı.
Kafana.
Bastı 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 bastım, billahi bastım, vallahi bastım. Niye hepsine basıyorsun? Öküz olur. Vallahi hepsine bastı oç.
Bruh.
Evet arkadaşlar, bu riski aldık. Çok çişim geldi ama şimdi normal bir çocuk gibi geçeceğim.
Ne
Videodaydık.
Sonra bulsam halı sahaya girerdim de.
Başarılı başarılı.